Gülnur da sen de çok yoruldunuz. Sağ olun canım her şey için. Gülnur'dan da Allah razı olsun.
Ablacığım kendi yerimiz sonuçta. Hem Selim de Gülnur da severek yardımcı oldular.
Aa, doğru. Selim de servis yaptı değil mi?
<laughs> Yaptı valla.
Ya, bu kadar kalabalık olmaz diyordum ben ama.
Ablacığım artık şu olumsuz düşünceleri bir çıkar kafana. Bak satar mı satmaz mı dediğin kurabiyeler bile yok sattı.
Gerçekten. Ya tarifini bile istediler. Yalnız abim ya hiçbirinin tadına bile bakamadı. Yiyemedi yani.
Tüh, bilseydik bir tabak ayırırdık.
Ben de öğrendim pasta yapmayı. Bittiği zaman artık ben de yaparım anne.
Yaparsın tabii kızım. Hem de çok güzel yaparsın. Of, yalnız var ya her yerim tutulmuş Zeynep. Acısı daha yeni çıkıyor. Ayak tabanlarım bile ağrıyor.
Sen al şu yastığı abla. Ayaklarını da uzat güzelce.
Madem Veli amcam yiyememiş, ben de ona kurabiye yaparım. Malzemelerim de var. Aa, un yok. Unsuz kurabiye olmaz ki. Sürpriz de yapamam. Ama dükkanda bir sürü un var. Tezgahın altında gördüm ben. Oradan alsam.
Bak o ölçüler oldu mu diyordun ama herkes çok beğendi, gördün mü?
Ya evet çok güzel oldu. Ama çiçekler de çok yakıştı değil mi ona?
Yakıştı yakıştı. Selim'in de eline yakıştı ama öyle servis falan değil mi?
Sağ olsun çok yardım etti o da. Allah ondan da razı olsun.
Edecek tabii abla, o kadar hakkı var üstünde.
Yalnız bayağı yorulmuşum.
Sen bakma. Aslında Elif de yoruldu bayağı, ortalarda dolandı dolandı.
Hı, kolaycacık açıldı işte. Kurabiyelerim çok güzel olacak. Meli amca bayılacak.
Demek bu mekanı sana o züppe açtı ha Zeynep? Ben sana hayatımı verdim ha? Sen sırf para için o züppeyi tercih ettin öyle mi Zeynep? Seni ona yar etmeyeceğim kızım. Seni ona yar etmeyeceğim.
Aa!